Merhaba sevgili gençler, ben Süleyman Eryıldız, Yiyecek İçecek Hizmetleri Öğretmeniyim. Bugün temel yiyecek üretimi dersi sebzeleri pişirmeye hazırlama konusunun üçüncü kısmını anlatacağız. Lezzet verici karışımlardan devam ediyoruz bugün. Nedir lezzet verici karışımlar? Kendine has kokusu, tadı olan çeşitli sebzeler, ot ve baharatların bir araya gelmesiyle oluşan karışımlardır. Genellikle karışım diyoruz ama tek olarak da lezzet verici e, ürünleri kullanabiliriz. Bunlar da karışım olarak geçiyor. Sebzelerden hazırlanan karışımlar kullanıldığı yiyeceklerin lezzetini, besin değerini, görüntüsünü, e, aromasını zenginleştirir. Bu karışımların hazırlanmasında ve kullanılmasında renk ve tat olarak uyumlu olanların seçimine dikkat etmeliyiz. <clears throat> Evet, lezzet verici karışımların gruplandırılmasına geçecek olursak bir. Sebze buketi, buket garni, iki. Sebze grubu mirepoix, üç. Defneli soğan, garnish onion, dört. Baharat torbası, ot ve baharatların tane olarak kullanıldığı bir torba, beş. Konkase domates, altı. Ot ve baharatlar tek başına. Sebze buketi yani buket garniden bahsedelim. Buket garni aynı zamanda mutfaktaki en iri doğrama usullerinden biridir. Aynı zamanda lezzet verici bir karışımdır. Mutfakta birkaç sebzenin bir araya gelip sicimle bağlanması usulüyle e, oluşturulur. Kullanılacak yer ve amaca göre havuç, pırasa, kereviz, soğan bir sicim yardımıyla eşit büyüklükte e, bağlanır. Büyük kazanlarda yapılan soslarda, çorbalarda veya yemeklerde kullanılır. Kullanıldıktan sonra e, aromasını e, sıvıya verdikten sonra ayrılarak e, üründen e, görevini tamamlar. İkinci lezzet verici karışımımız mirepoix. Ee, daha önceki derslerimizde doğrama usulü olarak da bahsetmiştik. Aynı zamanda lezzet verici bir karışımdır mirepoix. Nedir? Soğan, kereviz, pırasa ve defne yaprağından oluşan bir kaşığa üç dört adet sığması gereken büyüklük e, ölçüsü olarak söylüyorum. Lezzet verici karışımlardır. E, beyaz mirepoix'lardan da söz edilebilir. Beyaz mirepoix sadece e, yemeğe rengini verecek olan beyaz ürünlerden yapılır. İçerisinde havuç kullanılmaz. E, normal mirepoix'da da mutlaka havuç e, kullanılıyor. Yemeğe hoş bir e, koku ve aroma sağlar. üç. Defneli soğan, garnish onion diyoruz. E, normal büyüklükteki bir soğanın kabukları soyulduktan sonra defne yaprağı üzerine uygun boyuttaki bir defne yaprağının e, karanfilleriyle iğnelenmesi şeklinde oluşur. Daha çok e, beşamel sos uygulamasında da e, göreceğiz. Beşamel sos yapımında, çeşitli sosların yapımında kullanılan lezzet verici bir karışımdır.
Dördüncü lezzet verici karışımımız baharat torbası. E, yaptığımız çorbalarda, soslarda baharatların toz halinde değil de tane halinde kullanılıp aromasını tüm sıvıya vermesini e, istiyorsak bu yöntemi kullanıyoruz. Bir tülbent içerisinde e, toz halinde sakın kullanmıyoruz. Bir anlamı kalmaz çünkü tülbentin deliklerinden tekrar e, sıvıya sızabilir. E, tane e, baharatları veya otları torba içerisinde bağlayarak kullanabiliriz. Kullandıktan sonra e, ürünümüzden ayırarak e, işlemi tamamlarız. Konkose domates, e, konkose domatesi anlatmak gerekirse kısaca kabuğu soyulmuş, çekirdekleri çıkartılmış, e, küçük parçalar halinde doğranmış domatesdir. Fransızca'da konkose ezilmiş anlamına geliyor. Yani ezilmeye, püre haline getirilmeye hazır domates. Ee, bazı ürünlerde çekirdekler ve kabuklar hoş bir doku vermez. Bunun için e, bu lezzet verici karışım sıklıkla uygulanıyor. Çekirdeklerinden ve kabuklarından e, arındırıyoruz. Bu işlemi nasıl yapacağız? Domatesin e, sapları alındıktan sonra sivri kısmına bıçakla artı şeklinde bir kesik atıyoruz. Kaynar suya e, bu ayıkladığımız domatesleri, işaretlediğimiz domatesleri kaynar suda sekiz on saniye duracak şekilde, fazla haşlanmayacak şekilde e, atıp daha sonra çıkartıp buzlu küvette suda pişirme işlemini durduruyoruz. Bu işlem kabukla e, domatesin etli kısmı arasındaki e, aranın açılmasına yarıyor. Artı şeklini verdiğimiz yerlerden üçgen şeklinde domatesleri tek tek hiçbir e, ürün kaybı olmadan ince zar şeklinde soyabiliyoruz. Daha sonra domatesi bölüp çekirdeklerini çıkartıp küçük parçalar halinde doğruyoruz. Kullanıma hazır hale getiriyoruz. Altıncı lezzet verici karışımımız ot ve baharatlar. Bir aşçı için olmazsa olmaz ürünlerdir, gereçlerdir. Bir aşçının veya bir şefin ya da mutfakla uğraşan bir kişinin baharatları ve otları iyi bilmesi, nerede kullanılacağını, hangi ürünlerle birlikte eşleşmesi gerektiğini iyi bilmesi gerekiyor. Bitkilerin yaprakları, tomurcukları, yaprak ve dalları ile birlikte toprak altı kökleri, tohumları kuru ve taze olarak e, baharat olarak kullanılabiliyor. Ot ve baharatlar kullanıldığı yemeğe aroma, güzel koku ve lezzet kazandırıyor. Şimdi mutfakta kullandığımız otları teker teker alfabetik sırayla en çok kullanılanları e, tanıyalım. Adaçayı kullanıldığı yerler sosta pişen etlerde, kebaplarda, soslarda, spagetti soslarında ve benzeri yerlerde kullanılıyor. Biberiye, diğer adı rosemary, rostolarda, ızgaralarda, tavuk ve balık yemeklerinde bol miktarlarda kullanılır. Ee, özellikle marinatlarda da, e, balık marinatları, et marinatlarında da güzel e, koku ve aroma verir. Defne yaprağı et yemeklerinde, soslarda, çorbalarda ve balıklarda bol miktarda kullandığımız otlardan biri.
Fesleğen, diğer adı reyhan. Reyhan e, adında olan türü biraz daha morumsu bir renkte oluyor. Normal fesleğen e, daha yeşildir. Yöresel yemeklerde, salatalarda, soğuk çorbalarda, soslarda kullandığımız bir ot türü. Frenk maydanozu e, normal maydanozdan farkı yaprakların daha e, tırtıklı ve kıvırcık olmasıdır. Genelde dekoratif amaçla kullanılır. Dekoratif olarak daha hoş gözükür normal maydanoza göre. Ee, yine normal maydanoza göre arom, aroması biraz daha hafif, kokusu biraz daha hafiftir. Süslemeye çok uygundur. Ee, so, mutfakta, soslarda, çorbalarda, balıklarda, yumurta, tavuk ve dana eti yemeklerinde yani maydanozu kullanabileceğimiz hemen hemen her yerde tekrardan frenk maydanozu kullanabiliyoruz. Kekik et, et yemeklerinde, et balık marinalar, marinatlarında, e, salata soslarında, terbiyelerde, soslu yemeklerde bolca kullandığımız bir ot çeşidi. Kuzu kulağı bazı çorbalarda, salatalarda, omletlerde kullanılıyor. Yeni yeni e, mutfak akımlarına göre süslemede mikro e, bitkiler olarak da kullanılmaya başlandı. Ana yemeklerin süslenmesinde de e, kanlı kuzu kulağı dediğimiz ortası kırmızı renkli olanlar dekoratif bir e, seçenek sunuyor bize. Maydanoz mutfakta en çok kullanılan otlardan biri. Salatalarda, dolmalarda, zeytinyağlı yemeklerde, çorbalarda, et yemeklerinde ve garnitürlerde bol miktarda kullanıyoruz. Melis otu, limon çiçeği, diğer adı da oğul otu, yemeklerde çeşni ve lezzet, yemeklere çeşni ve lezzet katmak için kullanılan bir ottur. Mutfakta salata ve meyveleriyle beraber kullanılmaktadır. Mercan köşk e, soslarda, et yemeklerinde, salatalarda, çorbalarda ve patates e, garnitürlerinde kullanılır. Daha çok Akdeniz bölgesinde, Antalya, Kıbrıs e, bölgesinde ana vatanı olarak biliniyor. Orada daha çok e, üretilip kullanılıyor. Merzengüş otu, bu otun bir diğer adı da unutma beni çiçeğidir. Hafif acımtırak bir tadı vardır. Merzengüşten salça, e, salçalarda yararlanılır. Bu otu kıyılmış olarak başta kuzu ve koyun olmak üzere bütün ızgara etlerde kullanabiliriz. Nane dolmalarda, çorbalarda, salatalarda, süslemelerde ve sütlü tatlılarda dekoratif amaçlı kullanırız. Rezeneye geldik. Diğer adı da pençeldir. Ee, balıklarda, salatalarda, dolmalarda, çeşitli flambe etlerde kullanılır. Tarhun otu e, tarragon ya da estragon olarak da geçiyor. Soslarda özellikle e, bernez sosta e, kullanılıyor. Et yemeklerinde kullanılır. Bernez sos da Hollandaise sosun bir türeyeni. Tarhun otu olmadan olmayan bir sos.
Taze kişniş yine e, maydanozgil ailesinden bir ot. Maydanoza göre e, şekli hemen hemen aynı. Yaprakları biraz daha iri ama aroması daha keskin, daha e, yakıcı. E, çiğ balık terbiyelerinde, karışık, karışık salatalarda, soğuk ordörlerde kullanılıyor. Taze sarımsak soslarda, salatalarda, ordörlerde, yemeklerde, çorba terbiyelerinde çok yaygın olarak kullandığımız ot çeşitlerinden biri. Yine en çok kullandığımız ot çeşitlerinden biri taze soğan. Ee, bir lezzet verici salatalarda, soslarda, fontlarda, e, soğuk ordörlerde kullanılıyor. Evet arkadaşlar, sıra geldi baharatlara. Yine belli başlı mutfakta en çok kullandığımız baharatları alfabetik sıraya göre biraz değerlendirelim. Acı kırmızı biber özellikle Meksika ve İtalyan mutfaklarında yaygın olarak kullanılır. Yine yöresel olarak e, kullanımı yaygındır Türk mutfağında. Acı olması istenilen et ve sebze yemeklerinde bu baharatı kullanıyoruz. Anason çeşitli tatlı tuzlu böreklerde, çöreklerde ve kurabiyelerde, bazı et yemeklerinde kullanılıyor. Yine yıldız anason çeşitli tatlıların e, tatlandırılmasında da kullanılabilen bir e, baharatımız. Beyaz biber, kara biberden farkı aslında bir farkı yok. E, karabiberin dış siyah kabuğunun e, aşındırılması sonucu iç çekirdek kısmının e, ortaya çıkarılmasıyla oluşturuluyor. Karabiberle temelde aynı e, ürün. Sadece dış kabuk kısmı soyulmuş, iç beyaz çekirdek kısmı kullanılmaya hazır hale getirilmiş halidir. E, tabii dış kabuk kısmı biraz daha acı bir tat veriyor. Normal karabibere göre e, acılığı biraz daha az. E, niye beyaz biberi kullanıyoruz? Ürünün renginin e, koyulaşmasını istemediğimiz e, tekniklerde beyaz biberi kullanıyoruz ki ürün koyuya bulanmasın diye. Biberiye, diğer adı rozmeri, balık buğulamalarında, et, tavuk yemeklerinde, pizza soslarında baharat olarak kullanılıyor. Otlarda da bahsetmiştik zaten, bu kurutulmuş hali. Yine otlarda bahsettiğimiz defne yaprağı kurutulmuş hali baharat olarak kullanılır. Çorbalarda, domates soslarında, pilavlarda, et, sebze ve balık yemeklerinde, marine yapımlarında e, oldukça fazla kullanıyoruz. Hardal, e, siyah hardal kırmızı kahverengi siyah yakın bir renktedir. E, tanesi çiğnendiğinde acı bir tat verir, göz yaşartıcı bir özelliği vardır. Aroması çok keskin ve güçlü bir e, baharattır. Et yemeklerinde, turşularda ve soslarda kullanıyoruz. Haşhaş tohumu mavi, siyah ve beyaz renkte olur. Çeşitli e, ekmeklerde, böreklerde, çöreklerde, özellikle unlu mamullerde, salata, salata, kanepe, ordör ve sebze yemeklerinde oldukça kullanılan bir baharat çeşidi. Hint cevizi, nutmeg, muskat, e, mutfakta daha çok muskat olarak kullanılıyor, bu tabir kullanılıyor. Bu baharat gri kahverengi bir ceviz şeklinde gördüğünüz üzere.
E, rendelenerek tozu e, kullanılıyor. Beşamel sosta, patates garnitürlerinde, et yemeklerinde, konsomelerde ve kremalı çorbalarda oldukça kullanılan hoş kokulu, hatta çam kokusunu biraz andırır, çam kokulu bir baharat. Kakule unlu mamullerde, Afrika, Arap mutfaklarında baharat olarak çok kullanılıyor. Pilavlarda kullanıldığı olur. Yeni yeni bazı kahvelerin e, aroma e, verilmesinde de kullanılıyor. Karabiber çok bilinen, yaygın olarak kullanılan bir baharattır. Ana vatanı Hindistan'dır. En çok üreten e, ülke de Vietnam'dır. Ülkemizde yetişmez. E, bu ürünleri mutlaka ithal etmemiz gerekiyor. E, eskiden beri bize baharat yolu vasıtasıyla eski zamanlardan gelen, tüm dünyaya yayılmış baharat denince aklımıza ilk gelen e, baharat türlerinden biri. Tane veya toz olarak kullanılabilir. Et yemeklerinde, zeytinyağlı dolmalarda, yumurtalarda, çorbalarda, soslarda ve pilavlarda aklımıza gelebilecek hemen hemen her yerde kullanabiliyoruz. Karanfil yine aroması çok kuvvetli bir baharat. Ee, az miktarda kullanmamız gerekiyor. Yemek yaparken bol miktarda kullanırsak tamamen baskın bir tat oluşturabiliyor. Nerelerde kullanabiliriz? Reçellerde, turşularda, defneli soğanda e, ve çeşitli tatlılarda karanfili kullanabiliyoruz. Kekiğe geldik. Yine en çok kullanılan e, mutfakta baharatlardan biri. Et, tavuk, balık, ızgara ve soslu yemeklerde, soslarda, pizzalarda, etlerin marine işleminde çok yaygın olarak kullanılıyor. Kimyon, Arap, İran, Hint, Meksika ve Türk mutfağında e, kullanılan, kullanımı yaygın olan bir baharatımız. Özellikle biz e, Türkiye'de köftelerin içerisinde kimyonu e, çoğunlukla kullanıyoruz ve soslarımızda. Kişniş e, tohumu e, sarı kahverengi renkte, ferahlatıcı, aromatik bir kokuya, tatlımsı, baharlı bir meyvemsi bir e, tada sahiptir. Özellikle turşu yapımında bol miktarda kullanırız. Et yemeklerinde ve şekerlemelerde de kullanımı mevcuttur. Malep sütlü tatlılarda, dondurmalarda, çeşitli çörek ve bisküvilerde kullanılır. Unlu mamullere tat vermekle kalmaz, bayatlamasını geciktirir, e, ürünün gevrekliğini sağlar aynı zamanda. Rezene tohumu anasona benzeyen kokuya, hafif acı bir tada sahiptir. Tatlı hamur işlerinde, çeşitli balık ve e, tavuk yemeklerinde kullanımı mevcuttur. Safran e, dünyanın en pahalı e, baharatlarından biri, hatta baharatıdır. E, e, çok değerli bir baharattır. Özellikle bir tutamının e, bir tencere yem, e, ürünü kırmızıya boyayabilme kapasitesi, e, bu kapasitesinden dolayı kullanımı çok yaygındır.
Ama pahalı bir ürün. Az bir ürünle tüm ürünü boyayabiliyoruz bu şekilde. Yemeklerde sarı renk, koku ve lezzet verir. Pilavlarda balık, tavuk ve tatlılarda kullanımı yaygındır. Sumak tadı ekşi ve buruktur. Eski zamanlarda limonun olmadığı dönemlerde yemeklere ekşilik vermek amacıyla kullanılan baharatlardan biri. Morumsu ve kırmızımsı renklerdedir. Et sebze yemeklerinde, salatalarda özellikle soğanla beraber, sumaklı soğan diyoruz. Soğanla beraber yöresel çorbalarda da kullanımı mevcut. Susam siyah ve beyaz olmak üzere iki çeşidi vardır. Fırın ürünlerinde, şekerli ürünlerde kavrulmuş halde salatalarda e, kullanılır. Aynı zamanda tahinin ham maddesidir ve helvanın ham maddesidir. Tarçın e, özellikle pastanede e, bol miktarda kullanılıyor sütlü tatlıların yanında. Hoş kokusu, hoş kokusu olan önemli bir baharat, e, baharattır. Unlu mamullerde, şekerli ürünlerde, sütlü tatlılarda, zeytinyağlı dolmalarda ve pilavlarda kullanıyoruz. Tarhun otu sebze ve çorbalarda, salatalarda, soslarda, omlet, ızgara, balık, tavuk, dana ve av etlerinin soslarında kullanılır. Güzel kokusu, hafif ekşimtırak bir tadı vardır. Ee, Bernes sosun yapımında da kullanılıyor demiştik. Ee, vanilya geçelim. Özellikle pastane e, mutfaklarından, pa- pastane atölyelerinde sıklıkla kullanılan bir baharat çeşidi. E, tatlılarda, dondurmalarda, çikolatalarda ürünlerin süslenmesinde kullanılır. Çubuk halindedir. E, çubuğu ikiye bölüp özütünü ve çekirdeklerini çıkartıp ürün içerisinde kullanabiliyoruz. Yeni bahar, beyaz çiçekli tropik bölgelerde yetişen bir ağacın meyvesidir. Burada e, resmini görüyorsunuz. Kokusu karanfilimsi ve e, çok kuvvetlidir. Yakıcı, lezzetli bir meyvedir. Sebze yemeklerinde, çorbalarda, et ürünlerinde, sosis, salam, sucuk işlerinin hazırlanmasında, özellikle dolmalarda, iç pilav yapımında kullanılan, e, soslarda kullanılan bir baharat. Zencefil, kök halinde zencefil kabuğu soyulmadan kurutulursa esmer, e, toz haline getirilirse beyaz renktedir. Yine e, kuvvetli aromatik bir etkisi vardır. Bütün dilimlenmiş ve toz hali mevcut. Fırın ürünlerinde, Çin yemeklerinde ve soslarda kullanılır. Unlu ve şekerli ürünlerde baharat karışımlarında kullanılır. Sıra geldik zerdeçala. Yine e, ana vatanı Hindistan olan bir baharat e, türümüz. Karabibere benzeyen ağır, keskin bir kokusu vardır. Aromatik, yakıcı bir acı bir lezzet vardır. Ee, çok yaygın olarak kullanılan eski ve değerli bir baharattır. Safranın bulunmadığı yerlerde renk vermek amacıyla daha ucuz ve ekonomik olduğu için zerdeçalı kullanabiliriz. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Diğer konuda görüşmek üzere. İyi günler.